Taner Güler'in hazırladığı Rassat Artikest serisi podcast bölümüne hoş geldiniz. Merhaba. Evrenin Termodinamiği serimizin bu dördüncü sohbetinde birlikteyiz. Belki de en temel soruyu soracağız bugün. Her şey nasıl başladı? Ee, önceki buluşmalarımızda evrenin nasıl çalıştığına, temel yasalara, enerjiye, entropiye şöyle bir bakmıştık.
Hı hı.
Şimdi ise Taner Güler'in bu konudaki makalesini rehber alarak ta en başa, varoluşun şafağına gidiyoruz. Bu soru, yani köken sorusu, insanlık tarihi kadar eski, değil mi? Hep merak etmişiz.
Kesinlikle öyle. Zaten Taner Güler'in makalesinde de çok güzel vurguladığı bir nokta var. Diyor ki, her çağ evrenin nasıl oluştuğuna veya yapılandığına ilişkin kendi öykülerini ya da metaforlarını geliştirir. Yani bu arayışın kendisi bile başlı başına büyüleyici bir yolculuk aslında. Farklı kültürler, farklı zamanlar nasıl bakmış bu soruya?
O zaman bir an için o eski öykülere bakalım. Güler'in yazısında örnekler var. Mesela eski Hint mitolojisindeki Purusa devi ya da Aristoteles'in o iç içe geçmiş kristal küreleri, elli beş tane. Hep bir anlama, bir düzeni oturtma çabası.
Evet, evet.
Peki, bu daha çok mitolojik felsefi açıklamalardan bugünkü bilimsel anlayışımıza nasıl geldik? O kırılma noktası, o büyük değişim ne zaman oldu?
O büyük değişim için sanırım Isaac Newton'a bakmamız gerekiyor. Newton'la birlikte evren e, artık böyle canlı, mitolojik bir şey olmaktan çıkıp devasa mekanik bir saate benzetilmeye başlandı. Hani Taner Güler'in makalesindeki o ifade çok güzel.
Evet.
Zembereği kurulup başlangıç ayarı yapılmış olan evren bir andan diğerine tam bir düzenlilik ve öngörülebilirlikle tıkır tıkır ilerliyordu. Yani matematiksel kesinlik vardı, belirlenimcilik. Her şey hesaplanabilirdi prensipte.
Anladım, tam bir tık tak düzeni yani. Gelecek belli, geçmiş belli. Ama sonra Einstein geldi ve dedi ki, durun bir dakika, o saat herkes için aynı hızda işlemiyor. Görelilik kuramları bu mekanik saat fikrini nasıl etkiledi peki?
Görelilik, evet, o mutlak zaman fikrini yıktı. Tek bir evrensel şimdi anı olmadığını gösterdi. Zaman gözlemciye göre değişiyordu. Ama işin ilginç yanı, Taner Güler'in de belirttiği gibi, evrenin yine de düzenli, öngörülebilir bir şekilde evrildiği fikri başta pek değişmedi. Hani saat sizin saatinizdir gibi bir durum vardı.
Herkesin kendi saati var ama yine de bir düzen var.
Aynen. Fakat ironik olan şu ki, Einstein'ın kendi genel görelilik denklemleri tam da bu durağan, saat gibi işleyen evren fikrinin sonunu getirecek ipuçlarını taşıyordu içinde.
Denklemler adeta evren durmuyor diye bağırıyordu.
İşte burası çok ilginç. Yani Einstein kendi teorisinin işaret ettiği şeye başta inanmadı mı? Bu nasıl olabilir?
Evet, aynen öyle oldu. Einstein denklemlerinin statik yani durağan bir evrene izin vermediğini gördü. Ya genişlemeli ya da büzülmeliydi. Ama o zamanlar hakim olan durağan evren fikri o kadar güçlüydü ki Einstein bu sonucu kabullenmekte zorlandı. Hatta denklemlerine bir sabit ekledi, kozmolojik sabit.
O meşhur hata dediği şey.
Evet, daha sonra kariyerimin en büyük hatası diyeceği o sabit. İşte tam bu sırada Rus fizikçi Alexander Friedmann sahneye çıktı. Einstein'ın orijinal denklemlerini yani sabitsiz halini ele aldı ve dinamik çözümler buldu. Bu çözümler evrenin inanılmaz yoğun bir noktadan, bir patlamayla başladığını ve o zamandan beri genişlediğini söylüyordu. İşte bu büyük patlama dediğimiz şeyin matematiksel temeliydi.
Peki Einstein ne dedi buna? Friedmann'ın çalışmasına tepkisi ne oldu? Hemen evet haklısın dedi mi?
Hayır, tam tersi. Başlangıçta Friedmann'ın çalışmasında vahim bir hata bulduğunu iddia eden kısa bir yazı bile yayınladı. Taner Güler'in makalesinde bu tartışmada anlatılıyor.
Vay canına.
Ama Friedmann yılmadı. Yaklaşık sekiz ay süren bir yazışma trafiği sonunda Einstein'ı ikna etti hata olmadığına. Einstein da hatasını kabul edip itirazını geri çekti. Büyük bir olgunluk aslında.
Kesinlikle.
Ama yine de matematik doğru olsa bile bunun gerçek evreni anlattığına pek inanmıyordu hala.
Anladım. Yani hesap doğru ama fiziksel gerçeklik bu olmayabilir durumu. Peki bu teorik bir tartışma olarak mı kaldı? Bunu gözlemlere, gerçeğe taşıyan ne oldu? Kim, evet bu matematiksel model doğruymuş dedi?
İşte orada sahneye astronomi girdi, gözlemsel kanıt. Friedmann'ın çalışmasından yaklaşık beş yıl kadar sonra Amerikalı astronom Edwin Hubble, Wilson Dağı'ndaki o zamanın en büyük teleskobuyla yaptığı gözlemlerle bombayı patlattı.
Hubble teleskobu değil ama, değil mi? O dağdaki teleskop.
Evet, evet o dönemki yüz inçlik dev teleskop. Hubble, uzak galaksilerin ışıklarını incelediğinde hepsinin bizden uzaklaştığını fark etti. Işıkları kırmızıya kayıyordu. Ve daha da önemlisi, ne kadar uzaksa o kadar hızlı uzaklaşıyordu.
İşte bu.
Aynen. Bu gözlem, Friedmann'ın matematiksel olarak bulduğu genişleyen evren modeliyle birebir uyuyordu. Güler'in de dediği gibi Hubble, evrenin gerçekten de genişlediğini doğruladı. Bu, modern kozmolojinin başlangıcı oldu. Statik evren fikri çöktü, yerine dinamik, genişleyen evren geldi. Müthiş bir paradigma değişimiydi.
Harika.
Artık biliyoruz ki evren genişliyor. E, bu bizi zamanda geriye götürürsek her şeyin çok sıkışık olduğu o ilk anla varıyoruz. Büyük patlama. Taner Güler'in yazısında bu ilk anlar çok canlı anlatılmış. Ne oldu o ilk saniyelerde, hatta saniyenin kesirlerinde?
Olmadı, her yerde oldu. Başlangıçta her yer aynı yerdi zaten. Zaman çizelgesine bakınca hakikaten akıl durduran anlar var.
Mesela şu Planck zamanı, on üzeri eksi kırk üç saniye sonrası. Bunu hayal etmek bile mümkün değil.
Mümkün değil, evet. O an bildiğimiz fizik yasalarının bittiği yer. Kuantum mekaniği ve genel görelilik birleşmeli ama nasıl bilmiyoruz. Sıcaklık on üzeri otuz iki Kelvin civarında, Taner Güler'in benzetmesiyle güneşin kızgın derinliklerinin on trilyon kere trilyon katı daha sıcaktı.
Trilyon kere trilyon. Akıl alır gibi değil.
İnanılmaz bir enerji yoğunluğu, zaman ve mekan kavramlarının bile anlamını yitirdiği bir an.
Peki bu mutlak kaos anından sonra evren biraz olsun normalleşmeye başladı mı? Bir sonraki aşama neydi?
Evet, evren genişledikçe aynı anda soğumaya da başladı tabii. Patlamadan yaklaşık saniyenin yüz binde biri sonra, yani on üzeri eksi beş saniye civarında, sıcaklık on trilyon Kelvin'e kadar düştü. Bu kritik bir düşüştü.
Neden kritikti?
Çünkü artık evren, kuarkların bir araya gelip protonları ve nötronları oluşturması için yeterince soğumuştu. Yani atom çekirdeklerinin temel yapı taşları oluşmaya başladı. Ama bu soğuk hal bile, Güler'in de dediği gibi, güneşin iç kısımlarından bir milyon kat daha sıcaktı. Hala cehennem gibi bir ortam yani.
Protonlar ve nötronlar oluştu. Sonra bunlar hemen birleşip ilk çekirdekleri mi oluşturdu?
Evet, sonraki adım oydu. Evren genişlemeye ve soğumaya devam etti. İlk üç dakika içinde sıcaklık yaklaşık bir milyar dereceye indi. Bu koşullar protonların ve nötronların çarpışıp kaynaşması yani nükleosentez için uygundu.
İlk nükleosentez evresi deniyor sanırım buna.
Aynen. Bu üç dakika içinde evrendeki hidrojen ve helyum çekirdeklerinin büyük çoğunluğu oluştu. Çok az miktarda da döteryum ve lityum gibi diğer hafif element çekirdekleri. Yani evrenin bugünkü kimyasal temelinin atıldığı anlardı bunlar.
Sadece üç dakika. İnanılmaz. Peki sonraki kritik adım Taner Güler'in yazısında şeffaflaşma anından bahsediliyor. Bu neden bu kadar önemliydi? Başlangıçta evren opak mıydı? Yani göremiyor muyduk içini?
Evet, aynen öyle. İlk yaklaşık üç yüz seksen bin yıl boyunca evren, ışığın serbestçe dolaşabildiği bir yer değildi. Aşırı sıcak ve yoğun bir plazma halindeydi. Yani yüklü parçacıklar, çekirdekler ve elektronlar serbestçe dolaşıyordu.
Bir çorba gibi.
Evet, bir plazma çorbası, ışığı taşıyan fotonlar da bu çorbanın içinde sürekli serbest elektronlara çarpıp saçılıyordu. Düz bir çizgide ilerleyemiyorlardı.
Güler'in benzetmesi çok yerinde, tıpkı sabahleyin yoğun bir siste ya da insanı kör eden tozlu bir kar fırtınasında bulunmak gibi. Evren tamamen opaktı, mat yani.
Anladım, yoğun bir sis. Peki bu sis nasıl dağıldı? Ne oldu da evren birdenbire şeffaflaştı?
Yine evrenin genişlemesi ve soğuması sayesinde sıcaklık yaklaşık üç bin Kelvin'e düştüğünde elektronlar yeterince yavaşladı. Artık o atom çekirdekleri tarafından yakalanıp nötr atomları oluşturabildiler. Çoğunlukla hidrojen ve helyum atomları tabii.
Elektron yakalanması veya rekombinasyon deniyor buna, değil mi?
Evet, rekombinasyon, nötr atomlar oluşunca fotonların sürekli çarpıp durduğu o serbest yükler ortadan kalktı. Fotonların önü açıldı, sis dağıldı ve evren ışığa karşı şeffaf hale geldi. İşte bu yüzden Güler, bu çok önemli bir andı diyor.
Anladım. Işık artık serbestçe yol alabildi. Peki bunun sonuçları ne oldu evrenin geri kalanı için?
İki büyük sonucu oldu. Birincisi, o anda serbest kalan fotonlar bugüne kadar yolculuk etti ve biz onları şimdi kozmik mikrodalga arka plan ışıması C M B olarak gözlemliyoruz. Büyük patlamanın adeta bir yankısı, bebeklik fotoğrafı gibi.
Evet, C M B çok önemli bir kanıt.
Kesinlikle. İkinci ve belki yapılar için daha da önemli sonuç şu, madde nötr hale gelince fotonların sürekli itme baskısından kurtuldu, artık kütle çekimi dizginleri ele alabilirdi.
Ha, işte şimdi yapılar oluşmaya başlayabilir.
Aynen öyle. Kütle çekimi, o ilk oluşan hidrojen ve helyum bulutlarındaki hafif yoğunluk farklarını kullanarak maddeyi yavaş yavaş toplamaya başladı. Milyarlarca yıl süren bu süreçte ilk yıldızlar, galaksiler ve sonunda bizim gibi gezegen sistemleri oluştu. Yani o ilk kaotik, opak çorbadan bugünkü yapıların doğabildiği daha sakin, şeffaf bir evrene geçiş yaşandı.
Muazzam bir hikaye gerçekten. Mitlerden başladık, Newton'un saatine, Einstein'ın göreliliğine, Friedmann ve Hubble'la genişleyen evrene ve nihayet büyük patlamanın ilk anlarından evrenin şeffaflaşmasına uzandık. Taner Güler'in makalesinin de gösterdiği gibi artık kökenlerimiz hakkında sadece öyküler değil, test edilebilir bilimsel bir anlatımız var.
Evet, bu çok değerli. Ama bu anlatı da sürekli gelişiyor, yeni sorular doğuruyor. Belki dinleyicilerimiz için de bir düşünce sorusuyla bitirebiliriz bu sohbeti.
Tabii harika olur.
Evrenin e, bu kadar özel koşullarla, yani çok düşük bir entropiyle başladığını gördük. Ama termodinamiğin ikinci yasası da evrenin genel olarak düzensizliğe, yani entropi artışına doğru gittiğini söylüyor.
Peki başlangıçtaki bu inanılmaz düzen nasıl ortaya çıktı ve bu genel kaos eğilimine rağmen evren nasıl oldu da yaşam gibi bu kadar karmaşık, yerel olarak düzenli yapılar oluşturabildi? O başlangıç düzeninin kaynağı neydi ve bu düzen kaçınılmaz entropi artışıyla nasıl bir dans içinde karmaşıklığı doğurdu?
Vay, bu gerçekten üzerinde uzun uzun düşünülecek bir soru. Evrenin sırları ve termodinamiğin bu büyük bulmacadaki yeri sanırım keşfetmeye devam edeceğiz. Taner Güler'in hazırlayıp sunduğu Rasat Artikas serisinin sonraki podcast bölümünde görüşmek üzere. Hoşça kalın.